Merhaba. Konumuz kur farkı işlemi nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk önce birinci adımda yapmamız gereken ERP modülünde genel muhasebede hesap planında burada hesapların döviz türlerini belirtmemiz gerekiyor. Nasıl olacak mesela? Şu şekilde sağ tuş değiştir yöntemiyle burada bizim hesap türlerimiz var. Bunlardan mesela bu hesap ruble hesap. Kaydet dediğimiz zaman bunu otomatikman doları değişkenlik sağlayacak. Rublesi sabit, doları değiştirecek. Aynı şekilde dolar olanlarda doları sabit, rublesi değiştirilecek. Ya da şu şekilde diyebiliriz. Yerel para birimi sabit, raporlama dövizi değiştirilecek gibi. Şimdi burada bu birinci adım. İlk önce bütün hesaplarını bu şekilde belirtmemiz gerekiyor. İkinci adımda muhasebe fişleri, yeni kur farkı fişi tuşuna basıyoruz. Burada projemizi seçiyoruz. Proje bazlı çalışır kur farkı işlemleri. Burada dönemimizi seçiyoruz. Dönem bazlı çalışır. Hesap, burada kur farkı hesapla mevcut. Tıkladığımız zaman burada isterseniz hepsini de uygulayabilirsiniz. İsterseniz sadece hesap tiplerine göre de ayırabilirsiniz. Mesela ben örnek veriyorum. Ben sadece personel hesaplarına yapmak istiyorum diyelim. Hesapla diyelim mesela burada. Tıkladım. Otomatikman tabii bu işlem yoğunluğuna göre, hesap sayısına göre yoğunluk gösterebilir. Yani bir dakika falan üzerinde sürebilir tabii ki. Onu söyleyeyim ilk başta. Böyle bir kur farkı hesaplaması yapıyor sistem. Kaydet dediğimiz zaman otomatikman kur farkı işlemi tamamlanıyor. Bu şekilde kur farkı fişi diye yeni bir kayıt attı. Görüyorsunuz. Detaylarına da girip burada bakabilirsiniz nasıl olduğu ile alakalı. Şimdi burada şu şekilde bir kayıt atıyor, görüyorsunuz. Açıklamasına sabit bir değer atıyor. Burada rublesi olanların dolarını değiştiriyor. Dolar olanları, dolar hesaplı olanların rublesini değiştiriyor veya da tam tersi çalışıyor. Mantık bu şekilde. İyi çalışmalar dileriz. Kolay gelsin.